Are you komşu man? Komşu adam, komşu adam. Kameraları var. Chapter ikinin ka... Yo, bunlar hiçbir chapter'ın. Demek ki yeni chapter'da bunlar gelecek arkadaşlar. Evet. Hiçbir chapter'da bu tip bir yer yok. Yani yeni chapter gelecek. Huhu. kırk yedi elli bir. Korkuyorum. kırk yedi elli bir. kırk yedi elli bir. Çabuk çabuk. Aa, ben gitmeyeceğim. Ya gitmeyecektim ya. <laughs> Neyse ya gittik artık, yapacak bir şey yok. Peter amcanın görevi de tamamlanamadı aga be. Eşyalarım duruyor mu? İyi iyi duruyor. üç yüz altmış atacağım. Hop attı. Kamera yavaş dönüyor hassaslıktan. Oh. Mavi kart. otuz bir sıfır sıfır. otuz bir i i otuz i, i, i. Kafa gitti. Ya bunun üstünde kart iste kardeşim, verir misin? Şunun üstündeki kartı almak istiyorum. Yarım saat dolaşıp alıyorum. Allah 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 Allah. Dolapları aç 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 aç. Mavi kart. Ya hak. Bas gaza. Bas gaza, Dark Riddle adam oyunudur. Dark Riddle ne? Hello Neighbor'dan bile güzel aslında ya. otuz bir sıfır sıfırmış. Bas gaza, şurayı test edeceğim. Hayır. otuz bir sıfır sıfıra kimse karşı gelemez. Ne alaka ya? otuz bir sıfır sıfır. Girdim kodu. Hadi bakalım. Let's go. Sü. Bu oyunu yüz kere oynadım ama hala izleyen var. Hem de yüzün üstünde hala. Yani Dark Riddle'ım aşırı seviliyor. Şanki nişancı gibi beni bekliyor orada. <laughs> Ben nasıl açacaktım ya, unuttum. Şaka şaka, şöyle yapıyorsun. Unuttum arkadaşlar. Ne açıldı. Bu ne ya? Kanka vurma vurma vurma. mister Krabs. Kendisini sersemletti manyak şey. Şu kurbağaya sıkmak gerekiyor. Çünkü bu rabbit ses yapıyor, bizi komşuya sürüklüyor. Ama yeşil kart gerek değil mi? Yeşil kart. Rabbit. Bakın ses yaptı. Biri bizi fark etti. Kaybettik arkadaşlar. Yeşil kart, yeşil kart, yeşil kart. Niye bakmadan geçiyorum ben ya? Aa, pil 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 pil. Dolapların içine giriliyor mu abi? Ya bir şey hep böyle beş saniye sersemliyor. Ne oluyor? Biri sersemliyorsa çok güzel. Doğru, biri kutulardan gelemiyor değil mi? Aga be. Biri üzücü haberler. Yeşil kart. Yeşil kart. Nereye koydular seni? Bulamadım.
Şunda bir bataryayla. Yeşil kart. Yeşil kart çok uzakta arkadaşlar sanırsam. Ya Nurdahsin. Ha, hatırladım ben yeşil kartın olduğu yeri. Ama şöyle bakalım, belki buradadır. Evet, belki gü- güzel bir şeyler vardır buralarda da. Nereden bilediğiniz. Ben yeşil kart... Oha! Evet dedim. Dedim size bir şey var dedim. Bu çok önemli. Oha dedim bile de. <laughs> Bildiğim şey aha demem çok garip ayrı. Dark Riddle şu an şuradan gelmek için habire beş saniye sersemliyor gördüğünüz gibi. Adam sers. Adam kutuları kırdı. Ben de seni kırdım. Yani ne var? Kırabilirim. Bu taş, bu zümrüt, artık zenginim arkadaşlar. Ben bırakıyorum oyunu oyunu. Tamam, şaka şaka. Şurada yeşil kart falan filan bir kart falan olması gerekiyor. Ben buraya bakındım bir de. Evet. Bakmışım ama aptal olduğumdan dolayı görmedim. Ne atayım? Sen bir işimize yaramıyorsun ya. Kaçın. Dark Riddle sanki gelecek yakalayacak. Böyle fake atarlar kardeşim benim. Aa, geliyor, kaçın. Geliyor vallahi geliyor. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Dark Riddle geliyor mu Dark Riddle? Gelmiyor. Ya sen hayırdır iki habire atıyorsun. İkide bir. İkide biz oynuyoruz sanki adamla. Geçir. Tak. Elektrik alanı bağlantısı sonsuza kadar kesildi, artık rahatız. See you, rahatız. Geldim. Depo dolu. Ne atalım? Seni atalım. Doğru araç. Sen. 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 Hepsini at abi. Çarklar önemsiz. Çarkları çünkü artık önceki chapter'da kullanacaktık maalesef. Bu ne? He. Oyunu bildiğim halde he diyorum bir de. Ben de aptalmışım ayrı. Sen de atalım yeşil. Senden işimiz kalmadı. Bana sıkacak. Sen iş, yeşilden işimiz yok. Tak. Rabbit. Aşağı in Rabbit. Senin adın artık Rabbit. Burada yarım saat bekleyeceğim. Bunu açmadım ben. Ya Rabbit Rabbit ses yapma. Komşuyu çağırıyor böyle. on saniyemiz var. Çabuk koş. Tak. Çocuk adam. Hızlı ol çocuk adam. Bak makineyi yaptım zaten yarım saat. Bir de sağa sola bakıyor ya, ne var sanki ha, gerçek Hello Neighbor oynuyoruz da komşu sağa sola bir şey koymuş da bizi yakalamak için. Ha tamam. O hala. Alsana, he aldık. Fake attım. Gördünüz mü nasıl fake attım? İşte adamlar böyle fake atılır. Ne alaka ya? Tak. Yalnız harbi ben bir chapter'ı on dakika ila altı dakika arası bitirdim. Yani bitti şu an. Hepsi bitti. İkinci chapter'lan işimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Chap- Chapter ikideki karakterler. Kendinize iyi bakın. Ben zıplayamıyorum ya.
Yani illa şu asansörü çağıracak, çağır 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 çağıracak söyleyemiyorum. Çağıracaktınız, çağıracaktınız. Ne demek ya, ben ne diyorum? Hadi öhü bakayım. Öhü de. Hadi öhü yap. Öhü. Yok, öhü yapmadı. Arkadaşlar bir dakika, çocuğun çocuk şey yapıyor, boğazında yemek kalmış da. Heh, çıktı. <laughs> Öhü yapmasıyla cırttı artık. Yemek yok boğazında. Korkudan tabi altına yapıyorsundur. Ben oyunu bildiğimden dolayı şu an komşu beni yakalasa bile altına yapmıyorum. Sadece var yapıyor. Bay bay komşu. Chapter üçte görüşürüz. Görüşmeyiz inşallah. Çünkü sen çok gıcıksın. Hey, ben almayı unuttum. Apple Gla, Gla ne ya? Apple silahını almayı unuttum. Wow, ne oluyor? Nereye geldi lan bir anda? <laughs> Böyle geliyor. Ulan koş. Ura. Al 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 al. Komşu adam. İsmi bunun biri ama ben bunun ismini Süleyman abi koydum. Süleyman abi. Ee, ben sigara içmiş canavarım. Ee, sigara içmiş canavar adamın içine girdi. O nasıl bir ses kardeş? Sen şöyle. Seni atacağız çünkü sen artık iş görmüyorsun. Chapter ikide iş görüyordun. Hadi sen de bir para, bir para edersin diye aldım ha. Almazdım yoksa. Bu ne? Ha, dükkan. Dükkan, evet dükkan. Kartımı okuttum. Kartımı attım, artık iş görmüyor çünkü. Kart orada. İki, üçüncü chapter'a yani bu kadar dakikada geldiğim çok garip oldu. Neyse. Ne garip ya. Zümrüt sen para etmezsin çünkü parlamıyorsun. Puh. Oo, attım. Basket attım. on tane toplayacağız. Normalde on sekiz tane değil miydi bu? Normalde on sekiz tane topladık ama adamlar düşünmüş. Thank you so much. Biri beni görürsen ben de seni gözüne gör yiyeceğim. He. <laughs> Anladınız mı silahla? <laughs> Biri beni hala gördü galiba. Geliyor çünkü. Yok, gelmiyor. Üç tane arkadaşlar, üç beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Alırız. Yeriz yeriz. Oh, yeriz. Yeriz kardeşim benim. Şş, bana bak bana. Şş. Bana bak diyorum koçum. Anlamıyor musun koç? Sen koç burcusun belli. Çünkü koç burcu kimseye bakmaz. Hiçbir şeye bakar. Dört tane buradan aldık ya. Depo dolu derse bir tanesini atacağım. Ha yok. Ara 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 ara. Oo, bir tane daha. Doydum ha ben. Ben doydum valla. Ne kadar yer kaldı. İki tanecik daha alabilirim. Topla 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 topla.
Son bir tane alabilirim. Yani bayağı aldık. İkiydi değil mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki saniyede oyunu bitirdim. Ha! Hey, speedrun yaptım anınıza ha. sekiz dakikada girdim. iki dakikaya sekiz tane topladık bile. Şansımız. Şuradan git abi, şuradan. Şurada vardır. Rahat vardır. Bunu niye üçüncü chapter'a sakladım söyleyeyim mi arkadaşlar? Şuradaki halatları keseceğiz ve unutmuşsunuzdur diye burayı koymuş. Demek ki bu daha güçlü. Bunu al. Sen artık eskisin, üzgünüm. Üzgünüm ne demek ya? Üzgünüm. Ya ha oy. Uğra yanıma uğra, bir yazı tura. Çıkın kardeşim benim, çık çık çık. Dünyanın en kötü yeri. <laughs> Şaka şaka. Çok güzel ya. Böyle bahçe en, en az İstanbul'da bir elli milyar vardır. Yani beş tane Porsche almalık vardır yani bu kadar. Şimdi aklıma gelen o değil mi? Bu kaç iş yapıyorum. <laughs> Üçüncü.